Merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Wacky Wizard nasıl uçma bugu yapılır bunu size göstereceğim. Zaten buradaki videoları çeken de var zaten, biliyorsunuzdur. Neyse, kanalıma abone olmayı hem de zil tuşuna basmayı da unutmayın. Şu an erken çekiyorum da. Bayağı gündür gelmiyor çünkü video. Yarın da atabilirim aslında video. Ama okula karşı gün geldiyse yani okula yaklaşıyoruz iyice. Ben de okula gideceğim. <laughs> Ama olsun, okula gitmek değil bir şey. Neyse, şimdi size göstereyim. İlk baş bunu atın. Sonra ne yapacaktık ki? Sanırım dinamit atıyorduk. Dinamit attıktan sonra bakın burada Creeper yazıyor. Şimdi bunu atacaksınız ve içeceksiniz. Sonra da bunu silip hızlandırma atacaksınız. 3 tane yeterli olur zaten. <laughs> Sonra da bunu içtik mi? Bakın böyle oluyoruz. Ama şöyle bir değişiklik var. Bak, uçuyoruz. Yani Wacky Wizards'ın kurucusu kimse onu düzeltsin. Ve hadi görüşürüz. Bunu yapın bu arada.